Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde de Çanta Yayınları sekizinci sınıf matematik etkinlikli kazanımlı soru bankasından yeni bir üniteye geçiyoruz arkadaşlar. O ünite ise cebirsel ifadeler. Cebirsel ifadelere ilk dersimizle bu şekilde bu dersimizi, bu video dersimizle başlayacağız arkadaşlar. Cebirsel ifadeler sadece sekizinci sınıf değil, aslında matematiğin temelini oluşturan bir e, konu. Dolayısıyla öğrencilerin en çok takıldığı yer burası oluyor. Neden? Çünkü artık sayılardan kopuyor. Olay x'li, y'li ifadelere geliyor. Tabii öğrenci de x'i görünce, x kareyi görünce böyle afallayıp kalıyor adeta. Bu yüzden de hani aslında çok fazla korkulacak bir konu değil. Bu konunun temelleri beşinci altıncı sınıfta aslında atıldı. Orada biz aslında bir anlamda elmalarla armutları toplayarak başladık aslında. Hatta dördüncü sınıfta atıldı. Orada işte elmalarla elmaları topladık. Armutlarla armutları topladık. Ne yaptık? Ee, oradan toplama işlemi yaptık. Nasıl yaptık? Aynı türdeki ifadeleri toplayarak yaptık. Ya da aynı türdeki ifadeleri çarparak yaptık. Bu cebirsel ifadelerde ise yine aynı şekilde yapacağız. Bu sefer karşımızda elmalar, armutlar yok. X'ler, Y'ler var. Yani arkadaş, arkadaşlar aynı türdeki ifadeleri aynı türdekilerle toplayıp çıkarıp çarpacağız ya da böleceğiz. Örnek veriyorum, X'lerle X'leri, Y'lerle Y'leri aynı işleme tabi tutacağız arkadaşlar. Çünkü armutlarla elmalar toplanmadığı gibi X'lerle Y'ler de toplanmaz arkadaşlar. Bu şekilde bu ders, <clears throat> bu dersimizin temellerini atacağız ee, bu video dersimizde, ilk video dersimizle beraber. Şimdi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın diyerekten ne yapıyoruz? İlk e, sorumuzla dersimize adım adım başlıyoruz arkadaşlar. Evet, ilk sorumuzda e, terim sayısı, kat sayısı, işte terimler, değişkenler, sabit terimler nedir onu öğreneceğiz. Arkadaşlar, cebirsel ifadelerde terimler birbirinden artılarla ve eksilerle ayrılır. Şuradan şu şekilde baştan başlayayım. Eksiği ya da artıyı gördüğümde ne yapıyorum? Stop yapıyorum. Eksiği gördüm, stop. Artıyı gördüm, stop. Daha sonra bu şekilde. Kaç tane durak oldu? bir, iki, üç. Dolayısıyla terim sayısı arkadaşlar üçtür. Mesela şurada bunu da yapalım. bir, iki, üç. Eksi veya artı görünce duruyorsun. Dolayısıyla burada da yine üç terim var.
Mesela şuraya bakalım. Artıyı gördüm, durdum. Bir de sona doğru devam ediyorum. bir, iki terim var burada. Burada mesela hiç hiç durmadım e, ortalarda. Dolayısıyla bir terim var. Şurada bir, iki, iki terim var gibi düşünün. Mesela şurada bir, iki, üç terim var. Burada bir, iki terim var gibi düşünelim arkadaşlar. Şimdi katsayılar ise gördüğümüz matematiksel ifadelerdir. Nedir matematiksel ifadeler? Yani sayılardır arkadaşlar. Ama işaretleriyle beraber alacağız. Bakın. ikiyi gördüm. Eksi beşi gördüm. İşaretleriyle beraber alacağız dedim. Bir de yediyi gördüm. Bakın üçü gördüm. Eksi altıyı gördüm. Bir de eksi sekizi gördüm. Değil mi? beşi gördüm. Bir de artı ikiyi gördüm. Yani ikiyi gördüm. E burada bir şey görmedim. Görmediğim zaman o zaman orada bir görmüş gibi düşüneceksin. Çünkü onun başında etkisiz bir bir vardır. bir, bir de burada sekiz var. Burada ne gördük? beşi gördük. Burada eksi on ikiyi gördük. Bakın işaretiyle beraber alıyoruz. Eksi sekizi gördük. Bir de eksi onu gördük arkadaşlar. Burada neyi gördük? üçü gördük. Bir de beşi gördük. Terimler diyor arkadaşlar. Terimler. Burada üç tane terim var dedik değil mi? Bir iki x terimi var. Bir de eksi beş y terimi var. Bir de artı yedi terimi var arkadaşlar. Terim üç x kare terimi var. Eksi altı y terimi var. Bir de eksi sekiz terimi var. Terim olarak beş x y terimi var. Bir de artı iki terimi var. Bunların ikisi ayrı ayrı terimler. A kare terimi var. Bir de sekiz terimi var. Burada ne var? beş c kare terimi var. Burada ne var arkadaşlar? Başında işaretiyle beraber alıyorum. Eksi on iki x küp terimi var. Eksi sekiz y kare terimi var. Bir de eksi on z terimi var. Burada ne var arkadaşlar? üç x y kare terimi var ve beş m terimi var. Değişkenler ise matematiksel ifadelerin dışındaki, yani cebirsel ifadeler. Nedir o? Sayılar olmayan ifadeler. Ve x ve y'yi görüyorum burada. X ve y. Burada neyi görüyorum arkadaşlar? X ve y'yi görüyorum. Bakın karelerin falan benim için bir önemi yok. Gördüğüm harfler ya da ifadeler neler? X, Y'yi gördüm. Burada A'yı gördüm mesela. Burada C'yi gördüm. Burada X'i gördüm, Y'yi gördüm, Z'yi gördüm. Burada X'i gördüm, Y'yi gördüm. Bir de burada M'yi gördüm arkadaşlar. Sabit terim ise yanında herhangi bir değişken, yani cebirsel ifade, yani X'li, Y'li, A'lı, M'li gibi bir ifadenin olmadığı bir terimdir. Burada ne var arkadaşlar? İşaretiyle beraber artı yedi. İşaretiyle beraber eksi sekiz. İşaretiyle beraber artı iki. İşaretiyle beraber artı sekiz. Burada var mı sabit terim? Burada sabit terim yok. Burada var mı sabit terim? Yok. Çünkü ee, Ee, yalnız başına bulunan sayılar sabit terimdir. Burada var mı sabit terim? Yok arkadaşlar. Evet, şimdi diyor ki cebirsel ifadesinin en sade halinin, bakın en sade halini bulacağız. Ondan sonra terim sayısını, katsayılar toplamını ve sabit terimini bulacağız. Arkadaşlar dersin başında dediğim gibi elma ile elma toplanır ya da çıkarılır ya da çarpılır ya da bölünür. Armutla armut. Şimdi burada elma, elma. beş x eksi yedi x nedir arkadaşlar? beş eksi iki. beş eksi yedi yani. Nedir bu? Eksi ikidir. Yani eksi iki x. iki y ile artı dört y nedir? Artı altı y. Bir de eksi sekiz. Şimdi en sade hali budur işte. Terim sayısı nedir arkadaşlar? bir, iki, üç. Katsayılar toplamı nedir? Eksi iki artı altı eksi sekiz. Eksi iki artı altı eksi sekiz katsayılar. Bunların toplamı da arkadaşlar şu şekilde. Eksi iki ile artı altıyı toplarsam artı dört yapar. Eksi sekiz ile artı dördü top, e, artı dördü toplarsam eksi dört yapar. Sabit terim nedir bunun? Eksi sekizdir arkadaşlar. Bu şekilde olmuş olur. Evet, cebirsel ifadesinin değişkenleri x ve y'dir diyor. Bu cebirsel ifadenin katsayılar toplamı on dört olduğuna göre a kaçtır diyor. Arkadaşlar x, y cebirsel ifadesinin değişkenleri ise x, y dışındaki hepsi matematiksel ifadedir. Matematiksel ifadelerde benim katsayılarımdır. Artı beş artı a bir de artı on iki benim neyim? E, matematiksel ifadelerim. Yani bunlar bir katsayı. Bunların toplamı neymiş arkadaşlar? on dörtmüş. beş ile on ikiyi toplarsam on yedi yapar. A artı on yedi eşittir on dörtten. A nedir buradan? on dört eksi on yediden arkadaşlar eksi üç olmuş olur. A da eksi üç çıkar bu şekilde. Cebirsel ifadesinin en sade halinin terim sayısı kaçtır diyor. Arkadaşlar önce ne yapıyoruz? Parantezleri açıyoruz. Parant- önceki parantezi açayım. altı x artı dört y. Şuradaki eksiyi parantezin içerisine dağıtıyorum. Eksi ile eksiyi çarptığım zaman artı olur. Yani artı iki y oldu. Eksi ile artıyı çarptığım zaman eksi olur. Yani eksi altı x oldu. Şuradaki bir de eksi dört var. Şimdi ne yapıyoruz? Armutlarla armutlar. altı x ile eksi altı x ne olur? Birbirini götürür. dört y ile artı iki y ne olur? altı y olur. Eksi dört. Dolayısıyla arkadaşlar burada en sade halinin terim sayısı kaçtır? bir, iki. Yani cevabımız iki olmuş olur arkadaşlar. Cebirsel ifadesinin en sade halinde x değişkeninin katsayısı kaçtır? Öncelikle en sade halini bulmak için ne yapıyorum? Parantezi açıyorum. Eksiyi parantez içerisine dağıtıyorum. Eksi çarpı eksi nedir? Artıdır. Yani iki x artı iki x. Eksi ile artıyı çarparsam eksi olur. Yani eksi yedi. Bir de şurada eksi x var arkadaşlar. Şimdi beş armut, iki armut daha yedi armut. yedi armuttan bir tane armut çıkarırsam ne olur? altı tane armut yani altı x olur. altı x eksi yedi olur.
En sade halinde x değişkeninin katsayısı nedir? X'in başındaki katsayı altıdır arkadaşlar. Cevabımız altı olmuş olur. Evet arkadaşlar, cebirsel ifadesinin sabit terimi a'dır diyor. Yani şu cebirsel ifadenin sabit terimi. Sabit terim ne burada? Eksi yirmi. Yani a eşittir eksi yirmi olmuş oldu arkadaşlar. Şundakinin diyor cebirsel ifadesinin katsayılar toplamı b'dir diyor. Katsayılar toplamı ne? altı, eksi dört, artı üç. Şu altı eksi dört iki, iki artı üç ne? beş. Demek ki b dediğim şey neymiş arkadaşlar? beşmiş. Şimdi benden neyi istiyor arkadaşlar? A eksi b'yi istiyor. A gördüğün yere eksi yirmi yaz. B gördüğün yere beşi yaz. Bu ikisini çıkar birbirinden. Eksi yirmi eksi beş nedir arkadaşlar? Eksi yirmi beştir arkadaşlar. Cebirsel ifadesinin katsayılar toplamı A'dır. Katsayılar toplamı. Bakalım eksi beş var, artı yedi var, artı iki var, eksi on var değil mi? Şu ikisini topladığım zaman ne olur? Artı iki olur. Şu ikisini topladığım zaman ne olur? Eksi sekiz olur. Eksi sekiz ile artı ikiyi topladığım zaman eksi altı olur. Katsayılar toplamı A. Demek ki A dediğimiz şey neymiş arkadaşlar? A eksi altıymış. Sabit terimi B'dir diyor. Sabit terimini eksi on. Bir de eksi onu ne yapacağım arkadaşlar? Toplayacağım. Aynı işaretli olanları toplarken ne yaparım? Hiç işaret görmüyormuş gibi toplarım. on altı işaret neydi? Eksi, eksiyi çakarım buraya. Dolayısıyla cevabımız eksi on altı olmuş olur arkadaşlar. Bu tarz sorularda x eşittir beş için eksi üç x kare eksi altı x işleminin sonucu kaçtır diyorsa x gördüğün yere beş yazacaksın. Yani eksi üç çarpı beşin karesi eksi altı çarpı x gördüğün yere beş yazıyorum. Şimdi beşin karesi kaç? yirmi beş. Eksi üç çarpı yirmi beş oldu. Burası da eksi altı çarpı beş. Eksi üç ile eksi, eksi üç ile yirmi beşi çarparsam ne olur? Eksi yetmiş beş olur. Eksi altı ile beşi çarparsam eksi otuz olur. Dolayısıyla eksi yetmiş beş ile eksi otuz nedir arkadaşlar? Eksi yüz beştir deriz arkadaşlar. Evet, bu sorumuzla beraber arkadaşlar bu videomuzu bu noktada keselim. İki sayfa işlemiş olduk. E, cebirsel ifadenin temel mantığını anlatmış olduk. Katsayı nedir? Sabit terim nedir? Terim sayısı nedir? İşte x eşittir bilmem işte beş için sonucunu bulmayı öğrendik falan. Bu dersimizde bu mantığı öğrendik. Bir sonraki dersimizde şu ana kadar öğrendiklerimizle alakalı da soru çözmeye devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşürüz demeden önce ne diyoruz? YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ve bunları çok verimli ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız çevrenizdeki insanlara önermeyi unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.